Savcının mütalasında. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk Kültür Şöleni, Nevruz Bayramı kutlamaları Türkiye ile Orta Asya ülkelerini bir araya getirdi. Yöresel şarkı ve dansların icra edildiği gece hep bir ağızdan söylenen Eski Dostlar şarkısıyla sona erdi.
Yöresel kıyafetler, yerel çalgılar. Amerika Birleşik Devletleri'nde Nevruz Bayramı heyecanı yaşandı. Virginia eyaletindeki programa Türkiye, Azerbaycan ve Tacikistan'ın da aralarında bulunduğu yedi ülkeden ekipler katıldı. Nevruz kutlamaları ülkelerin yöresel ürünlerini ziyaretçilerin beğenisine sunduğu sergiyle başladı. Katılımcıların ilgiyle incelediği ürünler arasında Türkiye'den gelenler de vardı.
Burada um, Türkiye'yi göstermek için bu kıyafetleri giydik.
Peki size gelip soruyorlar mı?
Evet.
Ne soruyorlar?
Um, resminizi çekebilir miyiz? Bir de neden giydiniz?
Programa Türkiye Cumhuriyetlerden gelen sanatçı ve dans grupları katıldı.
Çok güzel, çok hoşuma gitti. Ben ilk defa katılıyorum böyle Nevruz bayramlaşmasına Türksoy'dan. Çok hoşuma gitti. Her sene gelmek istiyorum yani.
Müzisyenler kendi ülkelerinden şarkıları icra etti, gönüller doyasıya eğlendi. Yerel dans figürlerini sergileyen sanatçılar adeta ülkeler turu yaşattı. iki bin yıllık tarihin izlerini taşıyan oyunlar katılımcılardan tam not aldı.
Bu Nevruz Bayramı çok güzel oldu. Burada diğer Türkiye Cumhuriyetlerle, Türkiye kardeşlerimizle kutlamamız daha bir güzellik kattı bayrama.
Yani çok memnun oldum çünkü e, Türk kültürünün bir yansımasıydı burada. E, böyle bazen gözlerim doldu.
Amerikalı konukların da olduğu program tam bir kültür şöleniydi.
It was a terrific event, really.
Müthiş bir etkinlikti. Orta Asya'dan gelen ve Türk kültürünü canlı canlı bizlere yaşatan sanatçıların performansları Nevruz'un ruhunu çok iyi yansıttı. Bizlere mükemmel bir gün yaşattılar.
Ve Türkiye'ye ait şarkılar. Vardar Ovası'nı seslendiren Kırgız sanatçı büyük alkış aldı. Peki çifte telliye ne demeli? Her ne kadar aşina olduğumuz şekilde oynanmasa da Tatar dans grubunun sergilediği performans görülmeye değerdi. Gece bildik bir şarkıyla bitti. Büyükelçi ve sanatçıları podyumda buluşturan etkinlik hep bir ağızdan söylenen Eski Dostlar şarkısıyla sona erdi.